B'de düşman görüldü.
O Phoenix efendi yanımda sönük kalacak. Görürsün.
Teçhizat lazım.
Almayacağım.
Çok iyi beyler, helal.
Çalmak yanlış, bilmiyorlar mı?
Bomba dostum yolda.
Hedefler tespit ediliyor.
Dolduruyorum.
Bomba.
Tüm füzeler ateşlendi. Dikkat patlayıcı.
Ne görecekler?
Biraz yardım.
Biri indi.
Helal beyler.
Spike yerleştirildi. Buraya bakıyorum.
Oynayın oynayın oynayın.
Dolduruyorum.
Şu tarafa dikkat.
Jet indirildi.
Mikrofonu olan var mı?
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Buraya bakıyorum.
Buraya bakıyorum.
Burası bizim yuvamız.
Buraya bakıyorum. Dolduruyorum.
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
Ben hemen şeye bakacağım. Parçaya bakacağım duruma. Varsa size söylerim.
Odaklanma vakti.
Var bayağı.
İkisi sindirildi.
Rengarenk.
Aldım birine.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Helal.
Unutmayın. Önce ben patlatacağım, sonra siz içeri dalacaksınız. Gayet basit.
Çanta yolda.
Sakın çuvallamayın.
Çanta yolda.
Ece aynısını yapar.
Dolduruyorum. Drone gidiyor. Biri sindirildi.
Ayşe var bir tek.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bomba gidiyor.
Odaklanıyor.
Tüm füzeler ateşlendi.
Huzura kavuş.
Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
Bas bas bas.
Bir düşman kaldı.
Buraya dikkat. Orada. İşaretimle.
Hadi beyler. Bıraksana bana. Reyna salsana bana ikincisinde.
Bana sana aga hiç çözmedim ya. Yani senin amına koyayım.
Hemen bana at şuna sessiz sohbeti kötüyü kullanmaktan.
Ciddi olayım diyorum ama patladıkça bir gülme geliyor.
Reyna niye salmadın?
Dimdik ayaktayız.
İkisi sindirildi.
Hepsi bura, hepsi bura.
Tüm füzeler ateşlendi.
Ayakta kalan son oyun.
Amına koyayım evladım. Bir kişi konumuyor.
Spike yerleştirildi.
Adios.
Yan tarafından geldiği bir.
Hedef vuruldu.
Tejo yapacağım iş.
Reyna sen de oynayamıyorsun. Toplanmışsınız takım olarak bebe.
Nefes al ve akışta kal.
Ya sanki sen çok güzel oynuyorsun ha. 6'ya 4 gidiyor, gelmiş bir de konuşuyor.
Kes salak.
Bilmiyorsan oynama. Bak Sage adam ne güzel susuyor, oyununu oynuyor. Biriniz gelin de.
Sen de işte öyle yap.
Biriniz gelin de tutalım istiyorsanız.
Odaklan.
Hedefler tespit ediliyor.
Bomba dostum yolda.
3.
İkisi sindirildi.
Odaklanıyorum.
Çok yavaşsın.
Tüm füzeler ateşlendi. Dikkat, patlayıcı.
Spike A'da düştü.
Ha.
Gözlerini kapatalım.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ayakta kalan son oyuncu.
74 7. Helal. Ent. Ent.
Reyna sen nasıl bir
Ben onları oldukları yerden çıkaracağım. Siz vuracaksınız. Hepsi.
Gelin B'yi tutalım. Birisi benimle gelsin. Yok tamam.
Savaşmayı gerekirse seçerim.
Drone gidiyor.
Çekilin yolumdan.
Ayso.
Biri sindirildi.
Spike ortada düştü.
Tüm füzeler ateşlendi. Dikkat, patlayıcı.
Öldü.
Buraya kadar.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Seçeceğim. Seçeceğim.
Senin için.
Teşekkürler.
Sıradaki gelsin.
Bu iş böyle. Alışın.
Adam arkadan ulti açıp gelmiş, haberiniz yok ya.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden. <laughs>
Reis.
Efendim.
Sen bela mı attın?
Üçü sindirildi.
Ultim hazır.
Şimdi baş...
Bomba! Eğlenmeye hazır mıyız?
Bomba gidiyor.
Helal Reyna.
Çatırdattım.
Buraya bakıyorum. A'da düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Ultim hazır.
Dolduruyorum.
Can lazım.
Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Bakın gelir beni vurur şimdi.
Spike saldıran başlangıcında.
Bomba!
34 7.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ent. Hadi Reyna. Sağa bak. Sağ sağ önden gelecek. Helal.
Buradan Hogu yemeye gidiyoruz değil mi Sage? Ben ısmarlıyorum.
Helal beyler, çok çok iyiyiz.
Tejo planın nedir kanka?
Bak buradan şeyi atacağım.
Dur onu.
Drone'u buradan buraya bakacağım. Eğer adam varsa ulti atacağım.
Tamam Sage sen Tejo. Biriniz benle gelsin.
Sen keskinsin kanka, şuraya geç.
Orada. Hedefler tespit edildi.
Var bir.
Bomba gidiyor. Vadesi doldu. Hedef indirildi.
Çalam attı.
Dolduruyorum.
Görevin daha bitmedi.
Kırıyor kırıyor kırıyor, koş koş koş.
Spike yerleştirildi.
Yes be!
Bir düşman kaldı.
Bay bay.
Helal.
Burada silah var.
Aa, patlamayacak mı şimdi? Bombaları yiyince kaçışacaklar.
Helal beyler. Çok iyiyiz.
Hepsini tek tek avlarız.
OP isteyen var mı?
Olur.
Sen de bana vandal atacaksın. Vandalımı kim aldı?
OP'yi kim aldı?
Bende OP. Vandalı kim aldı?
O bandalı birisi aldı. Katana ver vandalı.
Al. Al. Al tamam. Koş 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 koş. Al. At. Eyvallah.
Spike yerleştirildi.
Yerleştirilmiş ya. Geç.
Düşman yerde.
Şeyde
Yok edildi.
yalnızdan
Ayakta kalan son oyuncu.
148 7.
Tek tabanca.
Helal.
helal.
Sadece şifacıdan fazlasıyım.
Bak adam zekice oynamış. Reis.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Sage helal lan. Sage.
Efendim.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
Şey istek atsana bana teşekkür.
Arkadaşlık isteği atamam ama yanım birlikte oynayalım mı?
Olur. O yüzden attım.
Tamam. Attım. Sen gel benimle oyna reis. Ha tamam o OP'miz.
Beni kandıramaz.
Tamam sen oradan bak. Var. Ya. Arkalamış.
Reyna ne yapıyor?
Hadi Sage.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gelecek oraya. Sol sağ. Sola bak.
Son 30 saniye.
Sağ. Kuruyor. Sağ sağ. Geliyor.
Son 10 saniye.
Helal. Can at kendine. Helal.
Tek tabanca.
Sage'i de gruba al.
Hep bunun için çalıştım.
Tamam. Sage gruba geleceğim mi?
Taraf değiştiriliyor.
Sage bize ders vermeye gelmiş.
Teçhizat lazım.
Silah lazım.
Teçhizat lazım.
Ghost skin'i olan var mı?
Alabilecek var mı ya?
Ghost skin'i.
Burada silah var.
Bende ghost skill'i var, atayım.
Teşekkürler. Biraz yardım.
Helal.
Saldıranlar kazandı.
Gitmeden önce bir selfie çekebilir miyim? Söz, çabuk olacak.
Dolduruyorum.
Reis bana salsanıza.